Evet, başlıyoruz. Çocuklar, bu soru güzel bir soru, altıncı sınıf sorusu. Dikkatli bir şekilde dinliyoruz şimdi. Şimdi bakıyoruz, bu bir kare. Yukarıdaki K, L, M, N ve E, F, M, H. K, L, M, N ve E, F, M, H. Birer kareymiş. Birer kare olduğuna göre benim işim ne oldu? Kolaylaştı değil mi? Kare olduğunu biliyorum bu iki şeklin. Bir tanesi tamamen kare, bir tanesi karenin içinde küçük kare. Şimdi bakıyoruz. H M üç birim. H M neresi? Şurası. Kaç birimmiş? üç birim. L F
Beş.
beş birim. Olduğuna göre boyalı alan kaç birim karedir? Yani şurayı istiyor. Şimdi hemen yakalayacağımız, yakalamamız gereken bir yer var. Neresi? Şurası beş birim, şurası üç birim. Şurası kare değil mi? Karenin bütün kenarları birbirine eşit değil mi?
Evet.
Şurası da üç değil mi?
Sekiz.
üç değil mi burası? O zaman L M kaç birim oldu?
Sekiz.
sekiz birim. Doğru mu? O zaman ben sekiz birim ise bu büyük karenin bir kenarı kaç birimmiş? sekiz birimmiş. Ben bu büyük karenin alanını bulabilir miyim şimdi? Alanını bulabilir miyim büyük karenin? Zeliha nasıl bulurum? Bir kenarı sekiz birimmiş bu karenin. Alanını nasıl bulurum Zeliha?
Ben sekizde ben sekiz.
sekize sekize çarparak sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dört. altmış dört bu karenin tamamının alanı.
Tamamının.
altmış dört birim kare. Şimdi altmış dört birim kare. Karenin tamamı. Ama benim şurayı bulmam lazım ki bu karenin tamamından şurayı çıkartayım, gerisi kalsın değil mi? Bu karenin alanını nasıl bulacağım? Buranın bir tane bir kenarı üç birimmiş. Şu küçük karenin alanını nasıl bulacağım? Ceren
Öğretmenim üç, öğretmenim diğer kenarı da üç olur. üç ile üç çarparız öğretmenim.
üç ile üç çarparsam dokuz birim karede bu alanın şey bu karenin alanıymış.
dokuz.
Diyor ki bize, ben şimdi iki karenin de buldum. Büyük kareninki altmış dört, küçük kareninki dokuz. Şu geriye kalanı nasıl bulacağım? Berke?
Tamam, altmış dörtten dokuz çıkar.
altmış dörtten dokuzu çıkartırsam elli beş birim kare olduğunu bulurum.
elli beş. elli beş. Benim dediğim.
Evet. Anlamayan var mı?
Yok.
Anlamayan varsa sorsun. Yoksa ebediyete kadar sussun bu konu soru hakkında. Anlaşıldı mı? Yok değil mi? İstiyorsanız bir daha anlatabilirim.
Hemen bir anlatabilir misin?
Kim dedi bir daha anlatabilir misiniz diye?
Ben, ben anlayamadım.
Tamam, hemen bir daha anlatıyorum soruyu. Evet, soruyu bir daha anlatıyoruz. Sileyim, baştan mı anlatayım? Tamam. Siliyorum. Şimdi bakıyoruz karemize. Soruyu okumadan çocuklar bu tür soruları çözmeniz imkansız. Soruyu okuyup benim çizdiğim gibi çizerseniz bu tür soruları çözersiniz. Şimdi bakıyoruz. Yukarıdaki K L M N, K L M N ve E F M H birer kareymiş. Birer kare olduğuna göre bütün kenarların eşit olduğunu büyüğünde, küçüğünde biliyorum. Değil mi? Biliyorum. H M üç birim. H M üç birim. L F beş birim diyor. Doğru mu? Doğru. E burası üç birimse bu küçük karede F M kaç birim eder? O da üç birim eder. O da üç birim eder. Değil mi bak? Şurası H M üç birimse F M kaç birim eder? O da üç birim çünkü bu kare. Burası da, burası da, burası da, burası da eşit.
Eşit.
Hepsi üç zaten.
Sekiz.
E ben büyük karenin bir kenarını da buldum. Yani L M arasını da biliyorum. Ne kadar?
Sekiz.
sekiz birim. Aha. Tamam, ben karenin zaten bir kenarını bulduğum zaman alanını bulmak da kolay. Çünkü bütün kenarları birbirine eşit olduğu için bir kenar sekiz ise diğer kenarıyla çarpsam alanını bulurum. Şimdi büyük karenin alanını bulalım. Büyük karenin alanı sekiz çarpı sekizden altmış dört birim kare.
Sekiz. Altmış dört.
Neresi o altmış dört olan yer?
Tamam. Tamam.
Tamamı.
Tamam.
altmış dört birim kare. Peki küçük karenin alanını bulacağım. Onun da alanını bulmam lazım. Çünkü bundan bunu çıkartacağım. Geriye kalanı bulacağım. Değil mi? Evet Aylin, nasıl bulacağım küçük karenin alanını?
Üçte üç çarpacağız.
üç ile üçü çarparsam dokuz birim karede nereyi bulmuş oluyorum? Şu üçgenin alanını bulmuş oluyorum. Doğru mu? Şey üçgen diyorum. Karenin alanını bulmuş oluyorum. Doğru mu? Doğru. E ben buranın tamamından şurayı çıkartırsam geriye şurası kalmaz mı? Şu sarıya boyadığım alan kalmaz mı? Değil mi? Kırmızı bölgeden siyah bölgeyi çıkartırsam sarı bölge kalmaz mı geriye? E bizden zaten orayı istiyor. Taralı alan kaç birim karedir diyor. O zaman altmış dört eksi dokuzdan
Yirmi beş.
sarı alan elli beş birim kare diyebilir miyiz?
Elli beş. Evet.
Diyebiliriz. Tamam.
On.